Tarih nice savaşları, büyük zaferleri ve yenilgileri içinde barındırır. Aralarında en kısa zamanda biten savaş da vardır, yıllar boyu süren kuşatmalar sonucunda alınan mağlubiyetler de. Fakat her savaşta bilinen ya da bilinmeyen birçok trajedi yaşanmıştır. Bunlardan bir tanesi 1787-1791 tarihlerinde meydana gelen Osmanlı-Avusturya Savaşı'ndaki Sebeş Muharebesi'dir. Osmanlı bir yandan Ruslar, diğer yandan Avusturya ile savaşırken daha önce hiç görmediği bir galibiyetle muharebe meydanından ayrıldı. İşte Sebeş Muharebesi'nin çok ilginç ve trajik detayları. İyi seyirler. 17-18 Eylül 1788 tarihlerinde gerçekleşen Sebeş Muharebesi gerçekten inanılması güç bir olaya sahne oldu. Osmanlı İmparatorluğu ile Avusturya Arşidüklüğü'nün Romanya'nın Karansebeş bölgesinde karşı karşıya geldiği bu savaş sıra dışı bir şekilde sonuçlandı. Osmanlı ordusu hiç kayıp vermeden muharebeden ayrılırken Avusturya tarafı on binlerce askerini kaybetti. Osmanlı ordusu Serdar-ı Ekrem Koca Yusuf Paşa'nın emrindeydi. Koca Yusuf Paşa askerlerine güven veren deneyimli bir komutandı. Avusturya tarafında ise Prens Frederick Josias liderliğindeki birlikler kendilerini sıkı bir savunma için hazırlamışlardı. Ancak beklenmedik bir şekilde muharebe sırasında yaşanan bir dizi olay Avusturya ordusunun büyük kayıplar vermesine neden oldu. Muhadiye Savaşı'nda yenilgiye uğrayan Avusturya İmparatoru 80 bin kişilik ordusunu ve 500 topu Şebeş Boğazı'ndaki mevzilere çekti. Ancak Avusturya ordusu büyük zorluklar yaşadı. İmparator 30 bin kişilik ordunun komutanı General Fabri'ye Osmanlı kuvvetlerinin saldırılarına karşı direnmeleri talimatını verdi. Fakat General Fabri bu emre itaatsizlik ederek geri çekilmeyi tercih etti. Kışın sert geçtiği ve yolların kapalı olduğu bu dönemde 20 bin kişilik bir Osmanlı kuvveti Şebeş'e doğru ilerledi. Osmanlılar Avusturya ordusunun geri çekilmesini önlemek ve büyük kayıplar vermelerini sağlamak için harekete geçti. Şebeş'e takviye gelmeyince Avusturya İmparatoru zor duruma düştü. Muhadiye Savaşı'ndan sonra Osmanlı ordusu 3 gruba ayrıldı. İlk grup Vidin'de, ikinci grup Sancak-ı Şerif'te ve üçüncü grup İnik Kalesi'nde konuşlandı. Osmanlı ordusunun hareketleri Avusturyalı casuslar tarafından izleniyordu ve bu durum Avusturya komutanlığını endişelendiriyordu. Avusturya, Osmanlı ordusunun 400 bin kişilik büyük bir güçle saldırıya geçeceğini düşündü.
Sadrazam Koca Yusuf Paşa Osmanlı ordusunu Lazarethane ve Muhadiye arasında topladı ve Serasker Kethüda Hasan Paşa'yı da Muhadiye'de bulunan kuvvetlerle birleştirdi. Bu sırada Osmanlı Rumeli valisi Sırp isyancılardan Temeşvar ve Pançova bölgelerini temizlemekle meşguldü. Memiş Paşa bu bölgelerdeki askeri ve lojistik desteği sağlamaya çalışıyordu. Lazarethane'de yapılan toplantılarda Avusturya ordusunun kışın sert geçmesi nedeniyle toparlanmasının zor olduğu anlaşıldı. Avusturya ordusunun Şebeş Boğazı'nda mevzilendiği haberini alan Osmanlılar buraya yönelik saldırı planladı. Önce Çerkez Hasan Paşa komutasındaki birlikler, ardından Kethüda Hasan Paşa komutasındaki kuvvetler Şebeş Boğazı'na hareket etti. Koca Yusuf Paşa ve Serdarı Ekrem Şebeş Boğazı'nı geri almak için harekete geçti. Bir Osmanlı birliği bir Avusturya tabyasına saldırarak onları ele geçirdi. Osmanlılar bu saldırıyı yeni getirilen Yeniçeri piyadeleriyle gece baskını şeklinde gerçekleştirdi. Ancak birliklerin toparlanmasında ve koordinasyonunda zorluklar yaşadı. Zafer elde edilmesine rağmen karakolun ertesi gün yeniden Avusturya kontrolüne geçmesi riski doğdu. Osmanlıların ertesi gün saldırıya devam edeceği düşünülen Avusturya kuvvetlerine yönelik hazırlıklarına rağmen 29 Eylül 1788 akşamı Avusturya ordusunun büyük bir kısmı hazırlıklarını tamamlamadan geri çekilme emri aldı. Avusturyalı askerler köprüyü geçerken içki satın alma sırasında kargaşa çıktı. Bazıları nehri yüzerek geçmeye çalıştı ve bu sırada çıkan izdihamda birçok asker hayatını kaybetti. Askerler arasında büyük bir panik başladı. Geri çekilen Avusturya birliklerini takip eden Çerkes Hasan Paşa ve Kethüda Halil Paşa'nın komutasındaki Osmanlı kuvvetleri Şebeş kasabasına doğru ilerledi. Osmanlı askerleri kasabaya girdiklerinde kasabayı ateşe verip kaçmaya çalışan Avusturyalı askerleri kılıçtan geçirdi ve büyük bir zafer kazandı. İşte tam bu noktada bazı Osmanlı kaynaklarıyla bazı Alman kaynakları bu olayı anlatırken ayrılıyor. Osmanlı kaynakları izdiham sonrası Avusturyalıların peşine düşüldüğünü belirtir. Ama Alman kaynakları Avusturyalıların trajik sonunu kaleme almıştır. Şimdi bir de suyun öteki tarafına bakalım. Yabancı kaynaklara göre 17 Eylül 1788 akşamı Şebeş Muharebesi'nde Avusturya öncü birlikleri Osmanlı güçlerini ararken yaklaşık 100.000 kişilik Avusturya ordusu Karansebeş kasabası yakınlarında kamp kurdu. Hussar Birliği nehri geçip Osmanlıları ararken bir Çingene konvoyuyla karşılaştı. Çingeneler Hussarlara Şnaps adı verilen bir içki teklif etti ve Hussarlar içkiyi kabul ederek içmeye başladılar. Bir süre sonra Avusturya Piyade Birliği de aynı bölgeye geldi ve eğlenceye katılmak istedi. Fakat Hussarlar kabul etmedi. Bu tartışma bir müddet sonra Avusturya askerlerinin kendi aralarında büyük bir kavgaya girişmesine neden oldu.
Kavga devam ederken bazı piyadeler Hussarları korkutmak amaçlı Romence Turci, Turci diye bağırmaya başladı. Bu Türkler anlamına geliyordu. Türklerin geldiğini düşünen Hussarlar kaçmaya başlayınca piyadeler de onların peşinden kaçtı. Avusturya ordusu farklı etnik gruplardan oluştuğundan iletişim sorunları yaşandı. Bazı Avusturyalı subaylar durun diye bağırdı. Fakat bu Almanca'da halt demekti. Birçok asker Almanca bilmediği için anlayamadılar ve subaylar hızlı bir şekilde halt, halt, halt şeklinde tekrar edince askerler bunu Allah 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 nidalarıyla karıştırıp karşılarındaki askerlerin Osmanlı süvarileri olduğunu düşündü. Süvarilerin kampta dört nala geldiğini gören diğer birlikler Osmanlıların saldırıya geçtiğini sanarak topçulara ateş emri verdi. Aslında dört nala gelenler Avusturya askerleriydi. Kaçan askerlerin oluşturduğu kargaşada birçok asker vurularak öldü veya yaralandı. Bu kargaşada İmparator II. Joseph küçük bir arabayla kaçmaya çalışırken düştü ve yaralandı. 2 gün sonra Osmanlı ordusu bölgeye ulaştığında 10.000 kadar ölü ve yaralı Avusturyalı asker buldu ve Şebeş'i rahatça ele geçirdi. Muharebenin sonunda Osmanlı ordusu hiç kayıp vermeden savaş alanını terk etti. Avusturya içinse bu olay büyük bir hezimet ve on binlerce askerin kaybıyla sonuçlandı. Hangi kaynak tamamen gerçeği yansıtıyor, bunun kararını tarihçiler verecektir. Fakat Sebeş Muharebesi hem Osmanlı hem de dünya savaş tarihinin en ilginç muharebelerinden biri olarak hafızalarda yer edecektir. Bunun gibi içeriklerin devam etmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.